Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba bizim evin önünde şamata var ya.
Selam bebek çakal, ben Oğlan.
Ki harcamadan içemedim kola.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber TikTok Magazin elli üçüncü bölümü çekeceğiz. Mutluyuz, heyecanlıyız, gururluyuz.
Vurdururuz.
O zaman hiç zaman kaybetmeden sizlerle beraber bu videoya başlamak istiyorum. Şimdi neye geçeceğiz? Mika Can Raun. Kim o? Nerede o? Bu geçişler beni çok yoruyor ya. Düz ekran ve yamuk ekran insanı biraz yıpratıyor. Geçen hafta Gıybet Mi programına Mükremin Gezgin konuk olmuştu. Şimdi de Mika Can Raun konuk olmuş. Şimdi Mika Can Raun'u dinleyeceğiz. Bakın.
Niye evdesin sen?
Evimin kadınıyım.
Hangi evin lan, bu evin mi? Evde güzelmiş ha.
Ay aşkım tabii ki mutluyum, şaka yapıyorum.
Gerçekten çok mutluyum diyebiliyor musun?
Çok mutluyum, çok şükür ben ya.
Nasıl diyebiliyorsun ya? Acaba bunlar mutluluk kelimesinin anlam ve önemini bilmiyor mu ya?
Mika, Mika.
Sadece şeyim, çok düşünen, sonu yok, çok değişikliği seven ve ucu bucağı yok kafasının. Çok hayalperest.
Kafasının ucu bucu yok tabii artık canım. Kestin ya Mika, ucu bucu olmuyor öyle. Kesmeseydin olurdu.
Ama şey de diyorlar, ben bir gün kalktım story'de dedim ki sevgilimle öpüştüğümü babama söyledim.
Ne dedin?
Bana demişler ki utanmıyor musun?
Yapma.
<laughs> Benim anam ağzıma sıçmış.
Nereye sıçsınlar isterdin ya?
Annem de hemen söyle bak senin sevgiline söylerim diye.
Yapma.
Ben diyorum ki yok anne diyorum ya, geçti diyorum, benim için erkek diyorum. Şu ne yaptı sakın aldatmıyorsun diyeyim, bak söylerim.
Aa.
Annem gider söyler bu arada. O kadar seviyorlar benimkini.
O kadar mı seviyorlar seninkini? Oğlum niye kestirdin lan o? Ha. Benimki derken ben şeyi anladım kanka, kusura bakma ya. Oğlum siz annesi falan nasıl ciddiye alabiliyorlar acaba bu konuları ya? Ben hiç ciddiye alamıyorum. Düşünsene bir erkek kız oluyor, ondan sonra böyle konular konuşuluyor. Aldattığım an falan. Yani gerçekten önemli olan sizler için bu mu? Erkeğin kız oluşu, o ana kadar gelişi, her şeyi bıraktığınız bir kenara koyduğunuzda o o hale geldikten sonra bir sevgili yapıyor ve o sevgiliyi aldatmaması mı sizin için önemli olan? İhanet. İhaneti kaldıramıyoruz hocam.
Ben rahibeyim, evimde oturuyorum ben.
Buyur. Rahibe Teresa.
Hayır, hayır benim demem.
Ben T C kızıyım, sus.
Aa, T C kızı diyor. Pembe kimlik de aldın mı? Yani farklı uzuvlarının artık pembeleşmesi sonucunda seni T C kızı yapmıyorlar Mikacığım. Yani pembe ne tezkere de değil. Pembe, pembe kimliği alman lazım. Pembe de değil lan. Kimlik neydi? Sarı mıydı? Gerçi artık kimlikler de değişti. Ama ben hala koruyorum. Mavi kimliğim burada. Erkekliğimi kanıtlamak adına mutfakta. Neyse.
Şu an sevgilisini gördüm.
Aa, resmen.
Ay resmen.
Ay resmen.
Resmen diyor ve orayı gösteriyor. Resmi kayıtlara da geçmiş sanırım.
Para, para, para.
Varlığı bir dert, yokluğu yara.
Sosyal medya gelirim yüzde kırkımı oluşturuyor. Yüzde altmışı yetmişi benim söz yazarlığımda.
altmış. altmışı.
Süper.
Evet aşkım.
Bayağı da bir altmış yani. Bayağı attın Mikacığım ya. At yalanını s**em inanmayanı bu saatten sonra. Ne yazıyorsun hocam? <laughs> Söz gümüşse sükût altındır. Yani sen söz yazıyorsun ve bu sözleri alıyorlar senden.
Bir de erkek arkadaşımın kredi kartı. <laughs> Çantamda her zaman. O O kadarı da olsun yani. Ben yatırım yani bunları kredi çektim arkadaşlar.
Herhalde.
<laughs> Krediye girdim, Ziraat Banka git bak altımda borç var yani.
Vallahi Mika abla geçen hafta Mükremin Gezgin senin hakkında farklı uygulamalar kullanıyor diyelim diyordu ama tam da diyemiyordu. Sen ise bugün söz yazarlığı falan diyorsun. Bizim aklımız biraz karıştı. Yatırımı bedenine yapmış. Bedensel ölçüleriyle ölçümleniyor artık. yüzde altmışı söz yazarlığı değil bence, yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu Manit'in kredi kartı, kalan yüzde sıfır virgül bir de
Anlatamıyorum.
o kadarını bilemem.
Peki gerçekten sevgilin kredi kartını kullanıyor musun?
Evet kullanıyorum.
Aa.
Aşkım herhalde kullanacağım kızlar, salak mısınız?
Hı.
Ben kız değilim dur.
Bana diyorlar ki yok çiçek aldı sevgilim yüzlü ve doğum günümde.
Evet.
Sevgilim biliyorsun doğum günümde ev aldı bana, bunlar çıldırdılar.
Sus.
<laughs> Ya kadın diyor ki bana diyor çiçek almıyor diyor adam. Ya sen niye çiçek almayan adamla berabersin?
Buyur.
Suç sende. Kalk ayağa, beni delirtme, çarpacağım şimdi bir tane ağzına. <laughs> Çiçek almayan adamla görüşmeyeceksin. Kredi kartını sana vermeyen adamla görüşmeyeceksin. Yok öyle bir şey, verecek.
Verecek. Yani kredi kartını verdiğinde senin karşılık olarak vermiş olduğun şey biraz ucuzluk olduğu için belki de onlar o yüzden kredi kartını istemiyordur. Yani alınan şeyin karşılığında bir şey verilmesi gerekiyor. Sen de yatırımı yapmışsın gerçi. Vermek zorundasın. Almak zorunda olduğun gibi. Ne diyor? Ev aldı bana diyor. Ya <laughs> senin çiçek almayan bir kadınla ne işin var? Mika'cığım bir şey soracağım da kanka. İlişki uzmanı mı oldun başımıza? Ne yaptın ya? Başsız Mika'ya bak. İlişki uzmanı oldu başımıza.
Bunu olmaz.
Anam.
Bu her yerde var. No kızlar.
Senin işin her yerde olabilir ama bizim için sadece bir bedende.
Tanrı unutmuş olsa.
Her yerde var diyor.
<laughs>
Senin erkek arkadaşın sana tokat atsa ne yaparsın?
Ama tekme tokat.
Aşkım onu döverim. Bak bu onun elinden kredi kartını alır o döverim. <laughs>
Saç baş birbirlerine girecekler.
Bana mal desin o an biter.
Evet.
Bir daha yüzüne bakmam.
Mal.
E, peki siz nasıl tartışıyorsunuz?
Asla tartışmıyoruz aşkım, yok öyle bir şey. Ben,
Öyle bir şey yok.
Nasıl?
bana böyle benim erkek.
Oo, Mika. Odin'in torunu Mika. Böyle derken acı hala umut var mı acaba ya? Çok kafamı karıştırıyor bak Mika'nın vermiş olduğu tepkiler. Yani gitmeler gelmeler sadece <laughs> tapma merasimi dışında da olabiliyor mu?
Sakso çekeceksin abi.
Ne videolar var bana. Ayağımı öptüğü videolar var burada, şimdi vermeyeyim buraya.
Ver Mika'cığım. Yani bizim gizlimiz saklımız mı var? Biz bir aileyiz.
Aile her şeydir.
Peki siz nasıl tanıştınız aşkım?
Nasıl?
Doesn't. Yolda tanıştık biz.
Hangi yol?
Yollu bu.
Hangi yol?
Bağdat Cad- Bağdat Caddesi'nde.
Nasıl tanıştınız?
Benim Instagram kapandı yine.
Evet.
Neyse ben tabii taksideyim, gidiyorum bilmem ne. Bir baktım bana karşıdan bakıyor biri. Ben de böyle yapıyorum. Ben diyorum benden nefret ediyor bu. Bana öyle bir bakış var, beni öldürecek. Ben de böyle yapıyorum falan. Iy yapıyor, öyle yapıyorum falan. Böyle yapıyorum.
Ya Mika artık yalanları bir kenara bırak be kanka. Yani sen sokakta öyle bir şey yapacaksın. Oradan benim gibi biri geçse ne yapar seni? Vallahi bu haline bakmaz, eski günleri hatırlar, yurmu indirir yani Mika'cığım. Ya biz, ben döverim acı. Vallahi vururum yani buna. Niye vurmayayım? Erkek değil mi? Erkek erkeğe işte bir münakaşa. Yani bana biri hareket çekemez abi, çekebilir mi? Nefsi müdafaa der, ağzını burnunu kırarım yani. Kırarım abi, niye kırmayayım ya? Erkek dibine kadar, köküne kadar.
Delirtiyorum ama. Neyse sonra taksi gitti, bu orada Kaldı.
Anam. Vay.
Hı hı.
Sonra yine denk geldik. Bu yolunu değiştirdi. Aynı cadde üzerinde trafik var.
Evet.
Bu sefer el salladı, güldü.
Allah Allah.
Ben de el salladım. Taksi bastı. Bir daha ben asla görmedim bunu. TikTok canlı yayınıma
Hmm.
Gelir.
geldi.
Bayağı.
Aşağıya yazdı. Üç tane ardı ardına aslan attı.
Aslan.
<laughs> Ben bunu gördüm.
Üç tane bir de. Niye üç tane attık ya?
Allah bilir, biz karışmayalım ona. Allah tahmin ya üç ya dört.
Kedidir lan onlar. Enişte bir mesaj vermeye çalışmış sanırım aslan atarak.
Bu kadar iyi bir insan yok aşkım.
Allah Allah.
Ve böyle bir çocuk yok.
Vallahi Mika bence de yok ya. Sen bizi yiyorsun gibi geliyor bana.
Birincisi çok dindar. Bu çok komik geliyor biliyorum ama bana Ayetel Kürsi okur, nazar duası okur, yemin ederim.
Dindar. Ne zaman ayaklarını yaladıktan sonra mı önce mi? <laughs> Oğlum ne diyorsun ya?
Ki maddi durumu kötü olsaydı yine de onunla ilişkiye başlar mıydın?
Evet. Hayır.
Hayır tabii acı, nasıl başlasın? Maddi durumu zaten kötü olsa canlı yayında üç tane aslan atamayacak. Bu sayede de tanışamayacaklar. Mal mısın? Böyle soru mu olur?
Mika biz ne zaman göreceğiz?
Ben atar.
Bir, hani biraz
Evlilikte
Evlilik mi?
vakti mi?
aşkım. Evet.
Şaka yapıyoruz. O zamana kadar yok.
Evlilik ise görünür, gösterilir.
Evlilikse görünür.
Ondan önce don't.
Bakalım.
O zaman enişteyi ilk Hollanda'da göreceğiz ha?
Ben mutfağımı çekmem. Benim sosyal medyada yüzümü görürsün.
Mutfağa çekmez. Yüzünü.
Yatak odamı hiç çekmişliğim yoktur benim.
Evet, evet.
Yatak odanı nasıl çekmiştin yok be Mika?
Bu yatağın dili olsa da konuşsa. Bu yatak var ya bir dil.
Orası neresi acaba ya? Mini yatak mı? Küçük konuklarımı burada ağırlıyorum. Ağır misafirlerim yatak odasında falan diyor.
Mika.
Mika.
Seks.
Sex on the beach.
Ah! Ne ses mi?
<laughs>
Bilmiyorum, benim için hiçbir önemi yok ya.
Şey dermiş. O kadar çok yaşadım
Gerçekten.
Ya.
ki.
Eskiden bir nebze dikkat ederdim falandı. Bir dik, yani böyle bir şeyim vardı ama bir de ben böyle yeni keş şeyler keşfediyorum.
Bir şeyim vardı diyor. Artık yok tabii, doğru.
Gerçi story atmıştım. Mesela artık erkek arkadaşımın ayaklarımı yalaması, öpmesi hoşuma gidiyor.
Ne gibi hocam? Anlıyorum, anlıyorum. Anlamak istemiyorum ama umarım bu hoşnut karşılıklıdır. Enişteyi bu zevkten mahrum bırakma.
Ve Allah'a olan sevgimi yitirmek istemiyorum. Bundan çok korkuyorum. Çünkü öyle arkadaşlarım.
Gerçekten. Kimse seni böyle bilmiyor ama Mika.
Ve benim bu arada ailem, babam Katoliktir, annem Müslümandır.
Babası Katolikmiş, annesi Müslüman. Katolik hacı Roma Kilisesi'ne verilen ad. Onun dışında işte e, öncüleri Papa, Hazreti İsa'nın vekili olaraktan başta duruyor. Hristiyanlık aslında.
Ailem de öyle. Sen büyü, ergenliğini geçir, araştır hangi dine kendini okey hissediyorsan.
Hı hı.
Ben de Müslümanlığa kendimi okey hissettim.
Tam da hissedememişsin sanki. Tam da hissedememişsin sanki Mika ya. Biraz farklı duygular hissiyatını köreltmiş.
Gelelim estetiğe.
Aha!
Estetikten önce ve sonra hayatına neler değişti?
Neler değişti lan?
Ay hiçbir şey. Aynaya bakıyorum, kendimi aynı görüyorum.
Aynı mı görüyorsun? E biz niye göremiyoruz lan? Bunlar aynı mı?
Kaçlısın?
iki bin üç.
iki bin üçlü mü?
Buyur.
Peki seks de güçlü.
Sağ olasın.
Efendim?
Ne oluyor lan?
Şakası.
Ay aşkım silikonu patladı sağ.
Lan ne yapıyorsun, o kadar para verdik onlara. Onlar patlarsa var ya ülkenin ekonomisi alt üst olur lan. Yapma Mika. Vallahi ekonomi bunu kaldıramaz artık. Türkiye buna hazır değil. Mika bir de farklı bir yere katılmış. Z kuşağının tilla olaraktan Z programına.
Biz seni görmeyeli ne değişti sende?
Ne mi değişti? Birçok şey değişti, az önce de gösterdik zaten. Bayağı değişti.
O köprüden her geçtiğimde diledim.
Evet.
Dualar ettim. İsterdim ki o minareler üst üste gelsin.
Üst üste.
Ben artık yıldızlardan bile parlak olmaya çalışan o kargaşanın, insanların, göğe değmeye çalışan kameraların içindendim. Ben rüzgara çok fısıldadım, defalarca onu öptüm, uğurladım.
Tamam.
Ve yemin ederim fazlasını istemedim, affettim. Biliyordum bir gün bu fırtınadan sıyrılacaktım, İçimdeki zehrin farkındayım, kınamayın. Bu kadar, bunu yazmışım.
Gelirinin yüzde altmışını oluşturan söz yazarlığından bahsetmiştin hani Mika'cığım. O sözler bu sözler mi? Şunları gerçekten satın alanlar mı var? Ya Mika'cığım Allah aşkına git ya.
Bir gider misiniz?
Ya bunları, bunun söz yazarlığının olduğuna falan da ben inanmıyorum. Bir şekilde illegal yollardan parayı indiriyor. Bunu da süslü bir şekilde bize sunuyor. İşte söz yazarlığı falan filan, cart curt, Inter Milan.
Ya bir şey bana çok garip geliyor Gökhan Bey.
Ne o?
Hani
Gökhan Bey mi? Oğlum adımı söylerken besmele çek lan! O ağızda da besmele çeksen ne kadar doğru olur bilemem ama benim adımı ağzına alma. Senin ağzına aldıklarına benzemez benim adım. Pislik herif.
aa bu benim abi falan diyorlar. Ya ben sıçarken bile story çekiyordum yani.
Aa. Sıçarken mi?
Çok böyle <laughs> salıyordum kendimi. Öyle diyeyim, bir rahattım.
Rahatlanır tabii canım. Sıçınca insan rahatlar.
Gençlerin doğasını bozuyorsun diye, toplumun yapısını bozuyorsun diye, bu kadar uç marjinal tiplerin kötü model olması üzerinden şöyle bir Mika Can Raun yazınca birçok yer çıkıyor. Sen bizim kimyamızı mı bozuyorsun sence?
Yani olabilir. <laughs> Ya bozuyorsam da bozuyorum, ne diyeyim yani. Olabilir, bilmiyorum.
Olabilir mi? Hacı ne kimyası ya? Kimya, fizik, geometri, matematik, inkılap. Yani bütün derslerden kaldım bunun yüzünden ya. Her şeyi bozdu. Yani bir erkek çözümlemeye çalışıyorum. Geometrik şekillerine bakıyorum. Hoca beni dersten bırakıyor. Böyle diyor, erkek mi olur? E hocam diyorum oluyor. Olmaz diyor. Beni dersten bırakıyor. Ya benim suçum ne? Benim günahım ne?
Ben anlatayım mı olayı?
Anlat.
Biz Büyükada'dayız. Ben böyle lise sondayım, on yedi yaşındayım. Bir tane de benden büyük sevgilim var.
Hocam büyüklükten kasıt yaşsal olarak öyle değil mi?
Biz böyle, annem tabii ilişkilerimi hiç bilmiyor falan. Böyle tam evin o köşesinde orada bizi öpüşürken gördü annem. Annem geldi ve çocuğa bir tane tokat atmıştı. Mesela sonra biz devam etmeye, beraber olmaya tabii ki devam ettik. Sonra baktım ki annem haklıymış yani. O uyarısını iyi ki yapmış yani. Yani ailemin yaptığı uyarıları ciddiye alırım ben. Bir gördüğü vardır.
Hacı annen hangi konuda haklı? Annen o çocuğa niye tokat attı? Çocuk çocuğa erkek erkeğe öpüştüğünüz için mi? Annen haklıysa senin gelmiş olduğun bu nokta ne? Lütfen aklımda soru işaretleri var. Bizi aydınlat.
Özel değilse ne oldu dün gece de ağladım.
Anam dün gece benk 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 her gece.
Ay saçımı boyatamıyorum diye ağladım ben.
Ne?
Ben çok saç rengi değiştirdim de Gökhan Bey. Artık saç bitti yani. Kelim aslında şu an.
Gelsin.
<laughs> Böyle gözüküyor.
Küçük küçük ufak tefek bazı şeyler var. Onun için almıştım.
Kel Mika. Protez saç takmış. Kel. Keltoş babana koş. İlişkileriniz galiba biraz ateşli geçiyor. Enişte saçları yolmuş.
Birileriyle ben, benimle fotoğraf çekildiler. Bir baktım çocuk bir şeyler.
Allah.
Ne oluyor dedim, sana nazar duası okuyorum dedim. Ay bana kimse Ayetel Kürsi okumamıştı ya. Hepsi ateist. Hayatım sanırım o yüzden bir dönem kötü gitti. Mesela benim bırakıp giden sevgilim ateistti. Benim işler durdu, parasız kaldım aşkım. Ama bu mis gibi ya. Çocuk namaz falan kılıyor yani.
Namaz kılıyor evet. Ya bunu artık bunun durdurulması lazım ya. Yani o karşısındaki adam falan, yani o prodüksiyon, bu insanlar buna nasıl izin veriyor ya? Yani böyle bir insanın ağzından namaz kelimesinin çıkması bile İslam'a bir saygısızlıktır bence ya.
Para mutluluk demek değil bence, daha çok dert gibime geliyor.
Allah Allah.
Baksanıza yani düşünüyorum her ay başı yeni saç taktıracağım.
Bakayım.
Her ay başı ay Dior lip gloss'um bitmiş. Her ay başı.
Lip gloss o ne lan?
Para zor ya gerçekten. Mesela benim Baccarat parfümüm mesela şimdi Beymen'de yedi buçuk bin lira oldu.
Allah başka bir yerden al.
Adam haklı.
Derde bak. Para dertmiş arkadaşlar. Böyle derde can kurban ya. Bir gelsin bize para. Biz derde... Neyse böyle gereksiz çağrışımlarda bulunmayalım. Evren kabul eder, bir de Allah korusun. Para gelecekse de hayırlısı gelsin.
Mika e, tamam mısın? Yani devam etmek istiyor musun herhangi bir şey bedeninde?
Tamam mı devam mı diyorlar.
Ay bilmiyorum. Her şeyi yaptırdım ya. Yani daha ne olabilir ki?
Allah. Vallahi fikrin değişebilir. Eski günleri özleyebilirsin.
Hasretim kucağına. Eski günler kaldı uzak, gönlüme düştü ayak.
Zaten Mika'nınkini koruyorlarmış buzdolabında. Her ihtimale karşı. Belli olmaz. Yarın bir bakarsın Mika eski Mika. Mika'nın röportajları bitti. Şimdi Mika'nın TikTok'ta çekmiş olduğu videolara geçeceğiz. Onlar da bağlantılı.
Ben size erkek arkadaşınızın parasını yiyin, kendinizi geliştirmeyin, ona muhtaç olun demiyorum.
Sen demiyor.
Kendinizi geliştirin, kendi paranızı kazanın, onu bir köşeye koyun, yatırım yapın ama erkek arkadaşının parasını yiyin.
Tamam. Evet. Teşekkür ederim. Parasını yiyelim. Hocam işte az önce de dediğim gibi parasını yediğimizde tek yediğimiz parası olmuyor. Ya ben kendi <laughs> şahsi, ben niye kız gibi konuşuyorum ya? Yani ablalarımız için onu söylüyorum, anladın mı? Herkes senin gibi bam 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 değil yani, anladın mı? Halka açık olmadığı için, insanların namusu, şerefi, onuru, gururu olduğu için herkes senin gibi yaklaşamıyor olaya.
Kusura bakmayın ama dudaklarımın maliyetini geçtim.
Anam biz bakmıyoruz ki. Evet. Ne?
Ben bu dudakların üzerine bile pahalı glosslar kullanıyorum.
Allah.
O yüzden her önüme geleni öpemem.
Her önüme geleni öpemem mi? Şu süreçten sonra sen şu noktaya geldiğinde hala senin önüne gelebilenler varsa ben onların aklından şüphe ederim. Önlerinde ne işi var lan senin onların?
Tekrarlayalım.
Önlerinde ne işi var lan onların senin?
Tekrarlayalım.
Onların senin önünde ne işi var lan? Her zaman arkanda olmalılar. Hep destek, tam destek Mikacığım.
Bu yatak var ya, bu yatak.
Evet.
Bu yatağın bir dili olsa da konuşsa, bu yatak var ya bir dillense, bir anlatsa bütün ülke savaşa kalkar.
Dillense. Allah Allah. Nasıl kalkıyor lan bir anda mı? Vay be neler varmış diyor herkes bir anda. Şevke geliyor.
Good morning.
Good morning.
Günaydın aşkım.
Günaydın.
Sus sus sus, orospu olduğumuzu kimse bilmeyecek. <laughs> Tamam, günaydın günaydın, kalk kalk.
Kalktı kalktı. Kalkan kalktı. Sen bu sabah kaç kişi kaldırdın ha? <laughs>
Alsana beni kucağına.
Kucaksal
Ya kızım.
Bana kızım deme.
problem var. Kızım deme. Bence de deme acı. Bu tipe de kızım demezsin ya. Tipe bak Allah aşkına.
Benim bu alemde bir ağırlığım var. El kadar kızı nasıl kucaklamış örteyim?
No.
Sana bana kızım deme dedim.
Bana kızım deme dedim.
Peki avukat hanım.
Teşekkürler abi.
Bana abi deme.
Abi deme. Bu videodan sonra o ablamız sinirleniyor ve Mika'ya bakın nasıl bir tepki gösteriyor. Bana beni kucağına.
Alsana beni kucağına.
Lan.
Bak travesti. Benim bu alemde odun var. Alamam seni kucağıma.
Alamam diyor. Alırsın lan belki.
Ama bana travesti deme.
Travesti de.
Bak travesti seni.
Nasıl travesti diyor? İlk travesti deyişi. Travesti. <laughs> Roman mı acaba bu abla ya? Biraz romanı andırıyor.
Alsana beni kucağına.
Mika akıllanmıyor.
Bak orospum, benim bu alemde bir adım var.
Orospu.
Nasıl küçücük kızı kucağına aldırdı diyeyim. Bana orospum deme.
Orospu.
Bak orospum.
Delirtme o zaman.
Bana orospum deme dedim.
Allah. Ama delirtiyorsun sen de Mika. Bazen haddini aşıyorsun, bizi farklı algılara kaydırıyorsun. Mikacığım sen sesini niye kalınlaştırıyorsun? Normal konuşsan zaten normal sesin erkek gibi. Gereksiz pilot triplerine girme ya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu uçuşta. Anam.
Alsana beni kucağına.
Kucak.
Oğlum sen travestisin, ben bir erkeğim. Bu saatten sonra travesti mi sikeceğiz? Ama ben kızım. Neden bana travesti diyorsun? Boşuna mı meme yaptırdım, saç kaynak taktırdım, tırnak yaptırdım.
Ananı satayım, boşunaymış demek ki. O kadar masrafa gir, o kadar yatırım yap. Adın travestiye çıksın lan Mika. Olacak iş mi ya? Değil. Değil hacı. Aha.
Dün gece ağladım.
Dün gece bek bek bek.
Dua ettim, Allah'a elimi açtım ama bu bu sabah orospuluk yapmayacağım anlamına gelmez.
Tamam. Allah Allah. Hocam mesai kaça kadar sürüyor? Bize bir saat verirsen ona göre hareket edeceğiz. Yani bir saat <laughs> verirsen derken <laughs> mesainin bitim saatinde. Hacı. Bir saat vermek o anlamda değil. Ya çıkışta alacağım, bir kahve içmeye götüreceğim. Ondan bana bir saat ver dedim ya. Yanlış anlama sen de her şeyi. Sapık! Hepinizi çok severekten. Smoke every day.